Yeni yıla artık sayılı günler kaldı. Yeni yıl alışverişlerinin seçkin adreslerinden biri olan Galleria Ataköy Vakko mağazasının müdürü Emre İçer, yılbaşı gecesi özel bir davete gitmeyi planlayanlar için I T M Life'a çok özel bir çift yılbaşı kombini hazırladı.
Yaklaşan yılbaşı öncesinde e, güzel hanımefendiler ve yakışıklı beyler için çok güzel bir iki kombin hazırladık. Erkekten başlamak istiyorum. Bu şekilde e, ilk önce sade gömleği göstererek e, çok şık bir atayaka gömlek. Kollarımız manşetli. E, ön tarafında siyah taşlı ve kendinden desenli bir gömlekle birlikte kısa papyonları yine kullanabiliyoruz. Ama bu sene var olan daha çok geniş kelebek modeli dediğimiz papyonlardır. Bunu e, takarak da yakada göstereceğim size. Bu şekilde geniş papyonlar çok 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 bu sene var olan modellerdir. Üzerine şal yaka dediğimiz tek düğme ve e, kaz ayağı desenli. Çünkü biz hep e, smoking grubunu düz diyebiliriz ama ince esprisi astarına kadar olan detayıyla birlikte kaz ayağı e, smoking'im ceketimizi giydiriyorum. Yine e, aynı şekilde beyaz, yine bizim için, e, Vakko için olmazsa olmaz dediğimiz mendil grubumuz. Aynı şekilde e, pantolonumuz da e, dikkat ederseniz detay vardır. Kemer kısmından aşağıya kadar inen şerit kısmı, e, dikkat ettiğiniz gibi bu pantolonla çok ama çok uyumludur. Çünkü neden uyumludur? Yakada olan saten grubuyla birlikte e, pantolonun yanındaki şerit birbiriyle aynı kumaş olduğu için bu da tamamıyla pantolon olarak tamamlayan bir unsurdur. En son takımımızın altına rugan ayakkabı.
Hanımlar içinse Vakko'nun favori rengi bordo.
Bayana geçerken bayanda şöyle bir şeyim var. Bu sene ee, dikkat ederseniz siyaha siyah değil de yanına daha farklı, daha böyle bordo, daha böyle e, şarap rengi tonunda bir abiye tercih ettik ki hem o güne özel e, hem de e, etek boyuna dikkat ettiğiniz zaman bunu daha da kısa kullanabilir tercih, tercihe göre hanımlar. Ama biz bunu biraz daha ayakkabıyı daha kapalı, daha şık. Çünkü detayları bakıldığı zaman e, kendini daha fit ve daha boylu göstermesi için tercih ettiğimiz bir abiyedir. Vücut hatlarını yine saran abiyedir. Bunun altına topuklu bir ayakkabı. Burun kısmı biraz kapalı. Bu şekilde baktığınız zaman güzel ve uyumlu bir çiftimiz. O gecenin en gözde çifti olmak üzere çiftimizi yemeğe uğurluyoruz.